1867'de kurt avlamak için dağa çıkan bir grup avcı her zaman olduğu gibi bir kurt sürüsüyle karşılaştı. Ama bu sefer kurtlardan biri farklı gözüküyordu. İşte o kurt çocuk Dina Sanichar'dı. Dina dört ayak üzerinde yürüyor, konuşmak yerine uluyor, yalnızca çiğ et yiyor ve yemeden önce kurtlar gibi kokluyordu. Kıyafet giymekten de hoşlanmadığı için çıplak dolaşıyordu. Yani Dina bir kurttan neredeyse farksızdı. Dina bu sebeplerden toplum tarafından düşük IQ'lu olarak adlandırılıyordu. 10 yıl boyunca insanlarla yaşadığı ve geliştirilmeye çalışıldığı halde insan özelliklerini bir türlü benimseyemedi. Ön dişleri bir kurt gibi sivri ve büyük, kafası ise bir kurt gibi basık şekilde gelişti. Dina için asıl yaban insan yaşamıydı. Peki Dina neden böyleydi? Dina doğduğunda ailesi tarafından terk edildiği ve 6 yaşına kadar ormanda kurtların arasında büyüdüğü için böyleydi. Bir bebek olarak hayatla kurtlar tarafından tanıştırıldığınızı düşünün. Gördüğünüz tek bir insan yok. Bir kurt gibi olmak, bir kurda örnek almak zorundasınız. Eti çiğ yemek, ulumak ve dört ayak üzerinde yürümek sizin için en doğru olan. Dina'nın ölümüne de sebep olan insanlardan aldığı tek özelliği ise sigara içmesiydi. Evet, Dina sigarayı çok seviyordu. Hatta çok fazla içmesinden dolayı henüz 29 yaşındayken hayatına veda etti.